Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Hepsiburada nokta com'dan bir bilgisayar aldık. Bir oyun bilgisayarı değil de aslında e, niyetimiz üç boyutlu grafik çizimlerini yapabilecek ve bunları renderlayabilecek bir bilgisayar olmasıydı. İnceledik ve en son Monster'ın bu gördüğünüz bilgisayarını almaya karar verdik. Tulpar T yedi serisi versiyon yirmi nokta dört. İşimize yarayacak büyük ihtimalle. Özellikleri burada on beş bin liraya kendi sitesinde Monster'ın bu bilgisayar satılırken Hepsiburada nokta com'da on dört bin üç yüz liraya satılıyordu. Yani yedi yüz lira bir fark vardı. Ancak bir değişiklik ve bir ilave yapmak istedik. Monster'ın sitesinden almış olsaydık değişiklik yapabiliyorduk. Tabi burada değişiklik yapamadığımız için çözüm merkezini aradık. Bunda iki çarpı sekiz gigabaytlık RAM var üzerinde takılı. Biz slotun birisi boş kalsın istedik. Yani on altı gigabayt tek RAM olsun. İleride ihtiyaç olursa boş slota bir on altı gigabayt daha takıp bunu otuz ikiye çıkartabiliriz. sekiz gigabaytlık RAM'ler de elimizde patlamasın dedik. RAM fiyatları da bayağı pahalı. Bir RAM bin yedi yüz lira on altı gigabaytlık. Kullanmadan tabi belli olmaz RAM yetecek mi yetmeyecek mi. Slotun birisi boş kalsın dedik. Bu yani hem iade hem değişimin bedeli iki yüz elli lira olarak gözüküyordu Monster'ın kendi internet sitesinde. İkincisi de bir S S D daha ilave etmek istedik. Ama hepsiburada nokta com'dan aldığımız için bu taleplerimizi şimdi gerçekleştiremeyeceklerine, ancak bilgisayarı teslim aldıktan sonra kutuyu da açmamak şartıyla akabinde hemen teknik servise götürürsek orada yaptırabileceğimizi söylediler. Biz de öyle yaptık. Teslim aldık. Kutuyu açmadık. Açılmamış haliyle teknik servise gittik ve bunları aynı şekilde orada yaptırdık. Ücret de fark etmedi. İnternet sitesinde baktığım fiyatlar aynen orada da geçerli oldu. Ve bunun maliyeti bize bin üç yüz elli liraya çıktı. Yani Monster internet sitesinden de satın almış olsaydım bin üç yüz elli lira olacaktı. Üstüne başka bir ücret de ödemedik. Bu da aklınızda bulunsun. Sonuçta başka yerden de almış olsanız teknik serviste istediğiniz donanım değişikliklerini yaptırabiliyorsunuz. Yani mesela biz RAM'leri iade etmiş olduk sekiz gigabayt yerine tek on altı gigabaytlık RAM taktırdık. Şimdi kutuyu açalım bir bakalım içinde ne var ne yok. Evet, öncelikle üstte bu gördüğünüz kutu var ve içerisinde bunun bakalım adaptörü var tabii ki. Evet. Evet, şu şekil daha uzun.
Evet, bilgisayar bu gördüğünüz şekilde burada da varmış.
Bir hediye daha var. Performanstan ödün vermeyen koruma Norton üç yüz altmış oyun için. Kodunu kullanarak Norton üç yüz altmış for Gamers'ı bilgisayarına indirebilirsin. Böylece oyun performansını etkileyecek arka plan uygulamalarını eler ve hesaplarını güvende tutarsın demiş. Evet, bir hediye de bu. Yani iki tane hediye vermiş. Şimdi burada da bir kılavuz var. Kolay başlangıç rehberiymiş. Evet, burada Türkçe bölümü. Yani genel olarak bilgisayarın etrafındaki giriş çıkışlar, tuşlar, kullanma şekillerinden bahsedilmiş. Garanti belgesi burada. Alıcıya hitaben Monster'ın bir bildirimi var. Tebrikler diye başlıyor. Artık sen de bir canavarsın. Kazananların dünyasına hoş geldin. Oynayamadığın oyun olursa ya da üründen herhangi bir sebeple mutsuz olursan on beş gün içinde ürünü koşulsuz, şartsız iade edebilirsin. Ömür boyu altı ayda bir bilgisayarının bakımını ücretsiz yaptırabilirsin. Ürünü bakım ya da onarım için anlaşmalı kargo firması ile kargo ücreti ödemeden bize gönderebilirsin. Bildiğim kadarıyla Monster'ın üç büyük şehirde teknik servisi var. İstanbul, Ankara ve İzmir. Bunun haricinde de bu anlaşmalı kargo firmasıyla ücretsiz olarak gönderilebileceğinden bahsediyor. Monster Notebook'tan satın aldığın disk, S S D ve belleğin RAM teknik servisimizde ücretsiz değişikliğini yaptırabilir veya garanti hakkın bozulmadan bu işlemi kendin yapabilirsin. Yani isterseniz diyor teknik servislerde bu S S D ve RAM ile ilgili istediğin işlemi yaptırabilirsin veya kendi yapmak istersen de bu işlemi yapabilirsin. Bu garanti hakkının bozulmasına sebep olmaz demek istemiş burada. Bu kutudan çıkan U S B bellekte ihtiyacın olabilecek tüm sürücüler mevcut. Zaman içinde en güncel sürücülere ihtiyacın olursa web sitemizden indirebilirsin. U S B flash bellek. Bunda bilgisayara ait sürücüler varmış. Bu da burada belirtilmiş. Eğer Windows onlu bir Monster Notebook aldıysan bir ay boyunca Game Pass for P C'ye ücretsiz üye olarak yüksek kaliteli oyunlara erişebilirsin demiş. Eğer Windows onlu alırsanız, biz öyle almadık. Bizimki FreeDOS'lu ama siz eğer böyle alırsanız bu ayrıcalık da varmış. Her dönem sana sunmaya çalıştığımız ayrıcalıklara web sitemizden ulaşabileceksin. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsin deyip teşekkür etmişler. Evet, bu belgeyle ne tür ayrıcalıklar ve haklara sahip olduğumuz da burada belirtilmiş. Bir de çanta hediyesi var. Sırtta taşımak için bir sırt çantası. Yeterli büyüklükte çeşitli bölümleri var.
Güzel. Flash belleği başka bir bilgisayara taktık. Özelliklerinden bir bakalım. on altı gigabaytlık bir flash bellekmiş bu. Ve içerisinde de bu gördüğümüz dosyalar var. Bu uygulama dosyası, bu oyun koçunun kurulum dosyası muhtemelen. Sürücüler var. Evet, kullanım kitapçıkları burada. T yedi, evet, şu bizim aldığımız bilgisayara ait kullanım kılavuzu burada. Evet, bu da değişik lisanlarda da var. Türkçesi de olacak muhtemelen içinde. Bu da kurulum uygulaması. Bu şekilde flash'ın içindeki dosyalarda. Şimdi üst görünüşü bu şekilde. Yan taraftan baktığımız zaman evet, burada havalandırma çıkışı var. Sadece burada değil, üç tarafında var bu havalandırma çıkışları. Ön taraftaki görüntü de bu şekilde. Bir şey giriş çıkış yok. Yanlara koymuşlar. Bu tarafta da kart okuyucu, yine bir hava çıkışı var. Evet, arkada da yine giriş çıkış yerleri var. H D M I ve havalandırma çıkışları arkada da var. Şimdi altına bakmak istiyorum. Plastik ayaklar kaymayacaktır muhtemelen. Hava giriş delikleri çeşitli yerlerden ve içerisinde buralarda iki tane fan gözüküyor. Bizim bu bilgisayarı tercih etmemizin en büyük sebebi de soğutma sisteminin iyi olmasıydı. İnternette inceleme yaptıktan sonra soğutma sisteminin iyi olduğunu anladık. Öyle bir kanaat oluştu. Şimdi bilindiği gibi laptopların, dizüstü bilgisayarların en büyük sorunu soğutma önemli ve bunun için bunu tercih ettik. Hava çıkış kanalları, giriş kanalları oldukça yeterli seviyede. Biz yine de bunun altına bir soğutucu standı var. Yine Monster'ın kendine ait. Ondan alıp bunun üstünde kullanacağız. Evet, burada Monster Tulpar yedi bilgisayarın kutu açılımını ve şöyle bir tanıtımını yaptık. Kutudan neler çıktığını gösterdik. Umarım faydalı olmuştur veya olacaktır. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.